Bak gittiğim şehirlerde bazen adamlar bana kafa tutar gibi oluyordu. Ne diyordum onlara? Ben sizden oy dilenmeye gelmedim. Ben sizi kurtarmaya geldim. Sağ olun, buna <laughs> gerek yok. E çünkü sonu gelmeyecek. Sonu gelseydi. Ama bunu dedik, gene bildiğini okudu. Yüzde elli oy veriyor, aç kaldım diyor. Allah seni süründürecek. O kafanı parçalayacaksın. He vallahi göreceksiniz.